Güzel tarafından bir üstün açık yaptığımız çalışmanın bu 2011'de çıkarmış yani. efendim. Size e, hatırlıyorsunuz bu destek çalışma modeli. Aslında bunu fiilen bir akşam uygulamaya sokmuş Bu vesileyle 9 yıl aradan sonra. Özellikle de ürünleri çok değişik kanallarla yurt dışına kaçıranlara bu işin hesabını sorarız. Evet. Evet. Ve biz tabii burada bir şey daha temizin içinde de bu ürünleri fahiş fiyatlarla satanlara da bu işin hesabını kesinlikle sorarız. Ve bunun da bizim yasalarımızda biliyorsunuz yeri yok. Tabii turizmde 14 günde geri ödeme konusu bunları zaten şu anda Hazine Maliye Bakanlığımız da, Turizm Kültür Bakanımızla sürekli görüşme halinde görüşüyorlar. Enerjide ise günlük ödemelerin ertelenmesi hususunda yani bu konuyu masaya yatırmanızda da fayda olur. Yani bunlar düşünülebilir. Erteleme konumuz olabilir. Ama doğal gaz ve elektriğin kapanması gibi bir şey içerisine takdir edersiniz ki biz çok da zor günler yaşadık. Böyle bir şeye girmedik. Çünkü devlet sosyal devlettir. Sosyal devlette de böyle bir adım atılamaz bu konuda kararlı olacağız, bizi götüreceğiz. Ne var ne yok? Bugünkü gelişmeler ne alemde? Gelişmeler şöyle yapabiliriz. Bugün ve e, günlük bir zaman bilgileri yapmakla karar verdik. Sahaya yansımasını takip etmeye çalıştık. Yeni takip etmeye çalıştık yani bütün organizasyonumuz nasıl bu varlık ne dedi canlı üzerinde yani bu bir şey değil şey çok Ne onun konusunda bir şey yok. E, 15, 15, 15 15 e, 3, 3, e şu anda bizde %80'ımız 11'in üzerinde ortak çalışıyor. İyi yani e, özellikle daha önce bir de kısıtlaması var. Yani böyle bir durum konusu. Bir madde kaybederken şöyle bir durum, bir madde minüs madde alerse, bir madde tel alır, bir madde tel alır mı olursa, o düşüş, satışlarımız yaklaşık on beş üçteydi. Yine selam. Öncelikle tebrik ediyorum. Hayırlı olsun. Çünkü ki, özellikle uzaktan eğitim çalışmalarını ben de kısmen takip ettim. Rabbim tesirini hak etsin. İnşallah bu çalışma sistemiyle geleceğe yönelik çok çok farklı bir sistemi de oluşturmuş oluyoruz, oturtmuş oluyoruz. Ve bunun teknolojisini de inşallah zaten mevcut ama bunu da geliştirme suretiyle artık okullarımızda şu dönemde oldu, bu dönemde olmadı diye bir şey taşımayacağız. Bir de ben sizin tarihlerinde almak istedim. Evet, bu hafta bizim gelecek haftalarda artık hafta olacak mı, olmayacak konusunda. Şahane olursa bir sivil kuruluyla da bir görüşüp uzatmak isteriz ama sizin Yani doğrusu bilim kuruluyla da bir görüşüp yani ben e, gönlüm bilim kurulunun bu noktadaki tavsiyesini çok önemsiyorum. Yani tamam uzatılabilir de uzatılmayabilir de ama bilim kurulu eğer uzatılmasında fayda var diyorsa ona uyalım. Ama bir hafta yeter diyorsa ona uyalım. Çünkü işin ehli onlar. Dolayısıyla onların tavsiyeleri istikametinde gitmekte fayda var. Çözeriz, çözeriz. Çözeriz. Evet. Sağ olun. Evet. Hayırlı akşamlar diliyorum. Evet. Sağ ol. Allah'a emanet olun. Evet. İnşallah biz şöyle şu süreci bir Kısa zamanda başarıyla atlatırsak, ondan sonra önümüz yine açılır, lütfen merak etmeyin. E ben bu akşam zaten birçok bakan arkadaşımla da görüştük ve Fuat Bey'e de atması gereken adımları süratle neler olduğunu söyledik. Eğer meclise götürülmesi gereken bazı hazırlıklar varsa bunları da meclise aktarmak suretiyle bu adımları da atalım dedik. Ve bu konuyla ilgili tabi unutmayalım ki gıda tarım, hayvancılık bu tür dönemlerde en önemli, en hassas bakanlıklarımızdan bir tanesidir. Evet, teşekkür ediyorum. Şimdi sadece bu 60 dakikalık süreyi kullanan, hazırlık sürecini devre dışı bırakan bir kim bulduk efendim. Bununla ilgili de yarın sabah 50 bin hızlı PCR kiti geliyor. Bağlantı yaptık parasını ödedik. Sabah 50 bin. Çok geçirmeden olsun diye bugün konuştuk. Sizin bir talimatınız var mı? Peki. Hayırlısı olsun. Peki efendim. Evet. Ürünme diliyorum. Sağ ol, olun. Sağ olun.